Trigonometrik bir fonksiyonun periyodunun bulunması isteniyor arkadaşlar. Bunun için öncelikle bazı eşitlikleri verdim. Yani bazı trigonometrik fonksiyonların periyotlarının nasıl bulunacağını aşağıda verdim. Aslında periyot tanımını kullanarak da trigonometrik fonksiyonların, bu tip trigonometrik fonksiyonların periyotlarının nasıl bulunacağını da yapabiliriz. Bununla ilgili bazı videolarım var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aşağıda bazı ifadeler var. Bunları isterseniz bir inceleyelim. Burada sinüslü bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun periyodunu bulmak istiyorsak şu tanıma bakmamız gerekecek. Burada neye bakacakmışsınız? N'ye bakacaksınız. Eğer n sayısı tekse şu fonksiyonun, fx fonksiyonun periyodu 2pi bölü mutlak a'ya eşitmiş. Eğer n sayısı çiftse pi bölü a'dan hesaplayacaksınız. Kosinüs de keza yine aynı formülle hesaplanacak. Tanjantlı kotanjantlı bir fonksiyon olursa, yine bakın şuraları yazdım. Her ikisi de şuradan hesaplanacak. Tanjantta ve kotanjantta n'nin tek ya da çift olması bakın önemli değil. N tek olsa da çift olsa da periyot nasıl bulunacakmış? Pi bölü a. A dediğimizde tanjantın ve kotanjantın içindeki x'li terimin önündeki katsayı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu bilgileri kullanarak yukarıdaki fonksiyonun periyodunu bulmaya çalışalım. Evet. Şöyle yapalım isterseniz. Evet. Şimdi şu fonksiyonu bakın biraz daha düzelterek yazıyorum. 5 çarpı kosinüs 2x bölü 4 2x bölü 4 eksi 7 bölü 4 diye yazabilirsiniz. Hatta şurayı gelin düzeltelim. X bölü 2 diyelim. Şimdi 1. Nereye bakacaktık? Kuvvetine arkadaşlar, bakın kuvvetine. Sinüs ve kosinüsün kuvveti. Kuvvetimiz kaç? 1. Yani tek sınıfına giriyor.
Diyeceksiniz hocam buradaki 2'nin 2'nin önemi yok mu? Yok arkadaşlar. Önündeki şu çarpımın, toplamın hiçbir önemi yok. Periyot bulurken ne yapacakmışsınız? İçerideki ifadelere bakıyorsunuz. Bakın dikkat edin. Bir kere n sayısının tek olduğunu gördük. Yani n kaç? 1. O halde periyotu bulmak için hangi formülü kullanacağız? Bakın şunu kullanacaksınız. Yani 2pi bölü evet a. A'mız kaç? Şimdi burada a sayısı kaç? 1 bölü 2. Şurada 1 bölü 2. Buradan cevap ne çıkar? 4 pi. O halde bu fonksiyonun periyodu kaçımış? 4 pi imiş arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim ikinci örneğe. İkinci örneğimiz toplam formunda verilmiş iki trigonometrik fonksiyon var. Bu trigonometrik fonksiyonun yani fx fonksiyonunun periyodunun ne olduğu ile ilgili bir soru. Öncelikle yapmanız gereken buranın ve buranın periyotlarını bulacaksınız. Buna T1, buna T2 dediğimizi düşünürseniz T1'i bulalım arkadaşlar. T1 periyodu nedir? Yani sinüs kareli ifadenin periyodu nedir? Şimdi bak ne demiştik biraz önce? Şu kuvvete bakacaksınız ilk önce. Bakın yukarıda şurada n çiftse ne demiştik? Pi bölü a. Burada n çift mi? Yani kare, bakın burası çift. O halde periyot neydi? Pi bölü a. Pi bölü a. A dediğimiz x'in önündeki sayı, yani 3 bölü 2. O halde buradan ne gelir? 2 pi bölü 3. Yani şuradaki fonksiyonun periyodu kaçımış? 2 pi bölü 3 imiş. Şimdi gelelim ikinci toplama ve ikinci toplamın periyodunu bulmaya. T2 periyodunu bulacağım şimdi arkadaşlar. Nereye bakıyorduk? Kuvvete. Kuvvet kaç? 1. Yani tek olma durumuna giriyor. Yani yaparken nereden yapacaksınız? Periyodu bulurken nereden bulacaksınız? Şuradan bulacaksınız. 2 pi bölü a'dan bulacaksınız. Evet. Gelelim şimdi şuraya.
2pi bölü a. Tabi mutlak a oradaki formülde dikkat ederseniz. A dediğimiz burada nedir? X'in önündeki sayı, yani eksi 8. Yani eksi 8'in mutlak değeri oradan da pi bölü 4 olarak bulunur. Evet, bakın ayrı ayrı fonksiyonların periyotlarını bulduk. Şimdi sıra geldi fx'in periyodunun bulunmasına. Toplam şeklinde olduğu için fx'in periyodu şu periyotların en küçük ortak katına eşittir arkadaşlar. Ekok 2pi bölü 3 virgül pi bölü 4. Bunların en küçük ortak katı fx fonksiyonunun periyodu olur arkadaşlar. Burada hemen şunu da söyleyeyim. Şunun sonunda şurada bakın pi bölü 15 gibi bir ifade var. Bu 3, 5 gibi bir sayı. Sinüsün içinde falan değil. Dolayısıyla dışarıdaki bir sayı bu periyot bulmada buradaki dışarıdaki sabit sayıların hiçbir önemi yok. Hatta şuradaki çarpımın da biliyorsunuz hiçbir önemi yok arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim biz şu sonuç kısmına. 2pi bölü 3 ile pi bölü 4'ün en küçük ortak katını bulacağız. Şimdi bunun için yapmamız gereken şu arkadaşlar, bakın. Şu 2pi ile pi'nin yukarıya şu kısma en küçük ortak katını yazacaksınız. İsterseniz yine onu da yazayım bakın. Ekok diyelim. 2pi pi 3 ile aşağıya da 3 ile 4'ün EBOB'unu yazacaksınız. Yani en büyük ortak böleni yazacaksınız. 2pi ile pi'nin en küçük ortak katı nedir? Yani bunlar en yakın nerede birleşirler diye sorarsanız nedir o? 2pi'dir. Bölü 3 ile 4'ün en büyük ortak böleni nedir? Yani 3 ile 4'ün her ikisini de bölebilen en büyük ortak bölen kaçtır? 3 ile 4 nedir? Aralarında asaldır. Bunları bölen sayı kaçtır? Sadece 1'dir. Dolayısıyla şuraya 1 olacaktır. O halde cevap 2pi olarak bulunur. Yani fx fonksiyonunun periyodu neymiş arkadaşlar? 2pi'ymiş.